Canlar. Ey gönülleri aşk Allah diyen canlar. Frekans kodu üç yüz otuz üç bin dört yüz kırk dört nokta sonsuzluk zemin. Zamanın büküldüğü anda şuurlu ve sevgiyle yerleş. Şuurla ve sevgiyle. Şuurlu bir sevgiyle. Geçmişin gölgesine değil, ışığın köküne bağlan. Canlar, bu kod ile nefes alalım lütfen. İn, geçmişi affet, tut, geleceği sev, ver, ana, an. O tek an var ya, ve verirken de ana yerleş. Canlar, in, tut, ver bir nefes tekniğidir. Bir zaman bükme, kader şekillendirme yöntemidir.